Bahçesinde sebze ve meyve yetiştirenler ekran başına. Bu ürün tam da size göre. Fertil Hobici Gübre Seti, doğada bulunan bitki özlerinden özel olarak hazırlanan, aynı anda birden fazla amaca hizmet etmek için geliştirilmiş, kimyasal hiçbir katkı kullanılmadan üretilen, tamamen yerli üretim ve tamamen organik bir gübredir. Mahsulünüze mahsul, bereketinize bereket, veriminize verim katmak için mutlaka Fertil Hobici gübresini kullanın. Fertil gübre, doğada bulunan bitki özlerinin yoğunlaşmış hali olduğundan bitkilerin tüm yapı taşlarını bünyesinde barındırır. Topraktaki organizmal ve mikroorganizmal canlılığı artırır ve faaliyetlerini destekler. Fertil Hobi gübresi, toprakta var olan azot, potasyum, fosfor, çinko ve demir gibi elementleri içerdiği formül sayesinde bitkinin alabileceği forma getirip bitkiye ulaştırarak verimin artmasına ve hastalıklara karşı bitkinin direncinin artmasına yardımcı olur. Fertil, yıllarca kullanılan ilaç ve kimyasal gübre sonucu toprakta depolanan sentetik kimyasal gübre ve tarım ilacı atıklarının moleküler bazda parçalanmasını sağlayarak toprağın organikleşmesine katkı sağlar. İçerdiği bol organik madde miktarı sayesinde toprağın organik madde miktarını artırır. Fertil Hobici gübre seti, bitkide kılcal kök oluşumunu sağlar ve kök sisteminin gelişmesini teşvik eder. Bu şekilde çiçeklenmeyi artırır, çiçek dökülmelerini önler. Çiçek çok açtığı için de kilolarca ürün toplayacaksınız. Bugüne özel iki adet Fertil Hobici gübre setini gönderiyoruz. Bir alana bir bedava. Evet, yanlış duymadınız. Bir alana bir bedava.